Hayırlı haber midir Mesut Bey? Maya Hanım'dan bir haber mi var? Ne diyorsunuz? Ya var ya mükemmel bir insansınız. Yemin ediyorum Türk dedektifliğinin yüz akısınız ya. Çağ atlattınız bu atıl mesleğe. Peki ne zaman gelmiş Maya Hanım? Tamam. Nerede kalıyormuş? Hangi şehir? Otel mi, ev mi? Ama böyle erimiş olmaz ki Mesut Bey. Bana nokta atışı lazım. Bulun lütfen. Tamam. Sizden Maya Hanım'ın adresini bekliyorum.
Uzay?
Kadının izini buldum.
Ne diyorsun oğlum sen gene?
Ya yeminle kuşak farkı işte ya. Adam bir dediğimi bir kere de anlamıyor. Maya diyorum Maya. Türkiye'ye gelmiş.
Ne?
Ya neye bu kadar şaşırdın? Bu arama kurtarma sürecinin kahramanı benim. E siz neyi buldunuz mesela? Bulabildiniz mi Aslı'nın babasını?
Bana bak. Nereden biliyorsun sen?
Dedektifim var benim, özel.
Bana bak. Doğruyu söylüyorsun değil mi?
E ne zaman boş konuştum ben?
Peki neredeymiş bu Maya Türkiye'de ha? Neredeymiş?
Onu öğrenemedim işte. Siz de yardım ederseniz beraber bulalım. Ya şu bakışa bakarsak iş yine başa düştü. Nereye? Bir dakika beni de bekleyin. Lütfen beni de bekler misiniz? mister Sakal, lütfen beni de bekler misiniz? Bakın araba da var. Aman koşamayacağım peşinden. Zaten her şeyi benden öğreniyorsun. Nereye koşuyorsan.